Evet arkadaşlar, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beşten selamlar, günaydınlar. Evet, bugün farklı bir yerdeyiz. Yani farklılık şurada, ben böyle <laughs> yerlerde olmam normalde. Dubai'deyiz. Yani her yere giderim ama böyle şekilli şüküllü mekanlara takılmam. Sebebi bugün bu sefer özel bir tur. Evlendim. <laughs> Evlendim arkadaşlar. Evet, bir hafta buradayız. Gezeceğiz, tozacağız. Evet arkadaşlar, Dubai'de otelimizdeyiz. Orline'ı sabah zaten size şey yapmıştık. Bak manzaramız bu ama biz ne yapıyoruz? Hop. Şurayı izlemeyi tercih ediyoruz. Milli sporumuz ayağımızın dibinde. <laughs> Mük. Çok iyi ya. Otur akşama kadar izle. Evet arkadaşlar, Dubai Mall'de Orline'ız. Dubai Mall hemen bu Burj Halife'nin dibindeki A V M. Büyük, kocaman şehir gibi. Bu da meşhur meşhur şelalesi. Şöyle bir yer. Bakın görünüyor. Evet arkadaşlar, Dubai Mall'deyiz. Vizyonsuz gibi geldik demeyeceğiz çünkü Dubai'nin olayı sadece A V M. Lüks, şatafat, gezi, tozu, para harcama, başka bir şey yok. Biz de Dubai Mall'e geldik. Dolayısıyla teşekkür ederiz. Evet, Dubai Mall'deki Çin mahallesindeyiz. Böyle bir sokak var. Oldukça keyifli. Bakın şurada sakura ağacı mıydı bu? Böyle konseptli şeyler var, bölümler var. Çok hoş. Evet gençler, Dubai seferimiz devam ediyor. Böyle anlamsız bir şekilde geziyoruz. Minik otelimize geldik. Çok da minik değil ama <laughs> günü kapattık. Bak hemen şurada burç var, buradan görünüyormuş. Şurası hemen burç arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama ışıklandırması çok zayıf. Böyle bir güzel şey daha var. Oradan bakacağız.
Evet, hemen şurası da bizim otel. Evet arkadaşlar, Dubai tatilimiz devam ediyor. Bugünkü aktivitemiz ne? Şimdi evli olunca <laughs> seyahatler eskisi gibi olmuyor haliyle. Bugün dış çekim yaptık. Başka da bir şey yapmadık. Şimdi indik, yürüyoruz böyle. Evet, burası sanırım Cümeyra ya, yanlış değilsem adanın adı. Böyle kanalla çevrili bir ada. Şey görüyor işte hemen içeride Burj Khalifa ve merkezi yerler. Bizim otel de şu. Şura. Görüyorsunuz. Çok hoştur. Evet gençler, gece Dubai'yi arşınlamaya devam ki burası Dubai Operası. Hemen Halife'nin dibinde. Şurası da kapalı olan alan şey, Dubai Çeşmesi, işte Fıskiye meşhur. İnşaat altında kapalı etrafı. Evet, Dubai'de çöl safarisindeyiz. <laughs> Wow, çok iyi. Allah. Allah. <laughs> Wow. Fena. Wow. Wow, wow. Anam pasını attırıyor vallahi. Şöyle çöl kampları var arada.
Müthiş bir şey ya. Allah bismillah. <laughs> Müthiş bir şey ya. Allah. Evet. Kampımıza geldik. Ah, it was amazing. Evet, Dubai gecelerine akıyoruz. Evet, ateş şovu geliyor. Değişik bir ayine denk geldik. Wow. Wow. Woo. Wow.
Bak. Uh! Wow. Wow, wow, wow. Efsane iyi ya. Allah belanı vermeye seni.
Evet gençler, Dubai gecelerine bakıyoruz. Burç. Görüyorsunuz. Kanal. Öyle hoş. Evet arkadaşlar, Abu Dhabi'de e, buranın şehrin sembollerinden olan Şeyh Zayid, Şeyh Zayid, Şeyh Zayid mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Camisindeyiz. Çok güzel yapmışlar. Gidelim görelim bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, Şeyh Zayid Camisi'ndeyiz. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var. Gün batıyor. Evet, gerçekten muhteşem bir cami. Evet, şu şadırvana bakın, abdest yeri burası. Mükemmel, çok temiz. Caminin henüz asıl içini görmedim. Ee, namaz kısmı diye yönlendirdiği yere gittim. Mescit gibi bir yer. Açıkta orada kıldık. Aa, şu an akşama az kaldı bakalım. Ama bahçesi çok güzel, çok temiz ya. Müthiş. Bakın hepsi böyle işlemeli. Harika. Şeyh Zayid Camisi'ndeyiz. Camide akşamı ettik. Çok iyi ya. Muhteşem. Karım neredesin?
Evet, camiyi bir de gece görüşüyle çekelim. Bugün hilal var bir de, çok güzel. Manzarayı tamamlıyor. Ama işin enteresan kısmı, caminin ana kısmını ibadet vakitlerinde bile açmıyorlar. Az önce akşam namazı okundu, kıldık. Şurada küçük mescitler var, orada kıldırıyorlar. Yani olayı turizme dökmüşler. Çok salakça bir şekilde. Evet arkadaşlar, Dubai Old Town'a geldik. Bakalım bizi neler bekliyor. Böyle sonradan yapılmış turistik bir köy burası. Tabi, thank you. E, e, ondan sonra şey, e, Allah'ın cezası, <laughs> kafamı karıştı. Elektronik yürüyen merdiveni çıkıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, Dubai Old Town'dayız. Yani old bir tarafı var mı bilmiyorum ama turistik olarak dizayn edilmiş bir eski Dubai mahallesi, böyle ufak. Hemen kanala bakıyor. Dubai Körfezi güzel bir kanal çekelim. Tabii sezon olmadığı için bugün cuma, bir de bugün tatil. Ortalık kapalı hep. Sakin. Ama güzel. Evet arkadaşlar, Dubai Old Town'dayız. Tabi sezon kapalı. Bugün bir de resmi tatil, cuma. Hop, böyle hoş bir kanal. Dubai Körfezi. Çok güzel. Elimde poşetiyle mükemmel bir Dubai gezisi diyeceğim ama çok sıcak. Yanıyorum.
Evet, Old Town'dayız. Allah Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, şu an Dubai çerçevesindeyiz. Dubai Frame. Yani bunun olayı yani yayalar için bir anlamı yok da böyle çok uzaktan bir yerlerden internete görmüştüm. Ee, şöyle silüeti alıyor şehrin. Hani Burj Halife falan var ya, içine alıyorsun. Ama bunun için drone falan lazım yani. Böyle çok devasa bir şey çünkü. Sonuç olarak burası da böyle bir yer. Park, bakalım hele içinde ne var. Evet arkadaşlar, Dubai'nin sembollerinden Gelecek Müzesi'ndeki şu zimblok, neyse artık ne deniyor ona bilmiyorum. Oradayız. Gelecek Müzesi ee, sanırım teknolojiyle ilgiliydi, öyle diyorlardı. Bakalım neler göreceğiz. Evet, hoş. Benim olsa satarım. Evet arkadaşlar, Dubai'deki son durağımız bugün. Gece kısmetse dönüş yolundayız. Dragon Mart'a geldik. Burası. Oo, bakın şeyi silüeti görünüyor buradan. Evet, Burj Khalifa. Burası böyle devasa hayvani büyük bir A V M. Çan Çin Çonların sanırım galiba. Görüldüğü üzere. Şehir gibi burası, girip kaybolacağız. Akşama kadar buradayız, bakalım ne olacak. O zaman dans. Evet, şöyle bir yere açıldı. Buraya girip kaybolacağız. Çok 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 büyük. Evet, Çan Çin Çon kardeşlerimiz. Evet, Dragon Mart'ın içindeyiz yani. Şu an A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her şey var, her şey. Yani devasa bir şehir, böyle şuradan belli olur büyüklüğü. Aklınıza ne gelirse her şey var burada. Şehir gibi. Evet, Dubai videolarını bitirmiştik ama bu bonus olsun. Şimdi Dubai Mall'ı daha önce gezmiştik zaten. Bakın bu dinozor zımbırtısı, ben normal heykel sanmıştım ama gerçekmiş. iki bin sekizde Amerika'da bulunmuş. Ee, şöyle yakından alayım. Bakın. Diplodocus longus yüz yüz elli milyon yıl, ee, iki bin sekiz Wyoming, Amerika'da keşfedilmiş. Yakın çekim alırsak bakın gerçek. Ben fake atıyorlar sanıyordum da. Şöyle şeyine dair bilgilendirme de var. Hayvan e, su kıtlığı zamanında ölmüş diyor. yirmi beş yaşındaymış. Falan filan. Böyle bir şey.
Köpek gibi ya. yedi nokta altmış altı metre yüksekliği var. yirmi dört metrede uzunluğu. Şöyle uzunluğu yandan. Evet, bu da bonus olsun. Dubai seferimizi bitiriyoruz. Bu gece uçacağız kısmetse.
İki yıl sürmüş çıkartılması.
Dubai Mall'den aa, veda ediyoruz. Evet. İki sene sürmüş çıkarılması bulunduktan sonra. Bütün iskeleti tamamen böyle bulunmuş. Bakın böyle. Gayet güzel. Evet, veda ediyoruz Dubai'ye. Başka videoda, başka yolculukta görüşmek üzere.